Merhaba sevgili ebeveynler. Bugün güvenli bağlanma yolculuğumuzda üçüncü durağımıza geldik. Bu bölümde kendinize sormanızı istediğim soru şu. Fiziksel temas yoluyla çocuğuma güven verebiliyor muyum? Çünkü biliyoruz ki çocuklar en çok dokunarak bağ kurarlar. Bir sarılma, el tutma, saçını okşamak e, bazen bir kelimeden çok daha güçlüdür. Ama çoğu zaman fiziksel teması sadece çocuk ağladığında, canı yandığında ya da biz vicdan yaptığımızda veririz. Oysa güvenli bağlanma sadece kriz anlarında değil, günlük yaşamın içinde tekrar eden temaslarla beslenir. Çocuğumuzun mutsuz ya da öfkeli olduğunu gördüğümüzde ya da sadece meşgul olduğumuzda temas kurmaktan kaçınmak ya da sadece susturmak için sarılmak, çocuğun bunu bir ödülü, ceza sistemi gibi algılamasına neden olabilir. Peki ne yapabiliriz? İşte günün her anına yayılabilecek çok basit ama etkili temas anları. Sabah uyanınca bir kucaklaşma. Yan yana otururken sırtına küçük bir dokunuş, yemek yaparken yanağına bir öpücük, kitap okumaya başlamadan önce minik bir sarılma, uyku öncesi bir kucak ve iyi ki varsın demek. Tüm bunlar çocuğunuzun bedenine şu mesajı verir: Sen güvendesin, seviliyorsun, önemlisin. Okuldan mutsuz dönen bir çocuğunuz mu var? İçeri girdi ve surat asık. Hemen anlat bakalım ne oldu çma demek yerine sadece sessizce sarılın. Bazen kelimelerden önce temas, çocuğun o anda ihtiyacı olan tek şey olabilir. Peki ya öfke anları? Çocuğunuz çok öfkeli, bağırıyor, kendini yerden yere atıyor belki. İlk refleksimiz sakinleşsin sonra ilgilenirim olabilir. Ve evet, her çocuk her zaman sarılmak istemeyebilir. Ama şöyle diyebilirsiniz: Sana sarılmak için buradayım. Hazır olduğunda kollarım açık. Bu hem duygusuna saygı duymak hem de teması bir zorunluluk değil, bir güven alanı olarak sunmak anlamına gelir. Peki ya bebekler? Bebekler için fiziksel temas adeta bir hayat bağı gibidir. Ten tene temas, kucakta taşımak, özellikle baby wearing, uyku öncesi sarılmak, beslenme sırasında okşamak, hepsi onların beyin gelişimini, sinir sistemini ve duygusal dünyasını destekler. Sling ya da kanguru gibi araçlarla bebeğinizi gün içinde taşımanız, onun sizin sıcaklığınızı, kalp atışınızı duymasına ve kendini güvende hissetmesine yardımcı olur. O zaman şimdi sana dönelim. Sen fiziksel temasla bağ kurma konusunda neredesin? Çocuğunla aranda temasın doğal olduğu, her gün kendiliğinden aktığı anlar var mı? Yoksa bu teması sadece ihtiyaç anlarında mı hatırlıyorsun? Belki de bugün durup şöyle bir şey diyebilirsin kendine. Fiziksel temas sadece sarılmak değil. Omzuna dokunmak da olur, yanına oturmak da, saçını okşamak da ve ben bunu bilinçli olarak biraz daha çoğaltabilirim. Unutma, sevgi dolu bir dokunuş bazen en anlamlı sözden bile daha derin izler bırakır. Ve güvenli bağlanma işte bu küçük ama tekrar eden dokunuşlarla büyür. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, sevgiyle kal.